Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Süleyman Çelebi Hazretlerinin Vesiletün Necat adlı Mevlid-i Şerif okumalarına devam ediyoruz. 6. bölüm. <clears throat> Faslun fi ba'di mucizatihi. Peygamber Efendimizin bazı mucizelerinden bahsetme faslı. Aleyhissalatü vesselam. <clears throat> Mekke kavmi uluları behilaf, Kabe'yi ol gece kılırken tavaf. Secde kıldı, Kabe gördü has u am, düşmedi bir taşı hoş kıldı kıyam. Rüknü rükne Kabe'nin verdi selam, dediler kim doğdu ol hayrul enam. Kabe bir savt etti ol dem nagehan, dedi doğru bu gece şems-i cihan. <clears throat> Pak edip küfr ile putlardan Resul, kurtarı ser beni müşriklerden ol. Yalın ayak baş acuben saf saf, eyleyi ser ümmeti beni tavaf. Ol gecen tablı nübüvvet urdular, ol gece şeytanı gökten sürdüler. Nice puthane nice deyru sanem, yıkılıp küfr ehline erdi elem. Geldiler siz bulasız ondan necat. Aşk ile dert ile edin es-salat. <clears throat> Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya Nebiyallah. <clears throat> 7. bölüm. Faslun fi bi'setin nebiyyi. Peygamber Efendimizin bi'setinden, yani peygamber olarak gönderilmesinin faslı. Ali salavatullahi ve selamuhu.
Fahri alem erdi çün 40 yaşına, kondu pes tacı risalet başına. Dembedem avaz gelirdi ya emin, seni kıldım rahmeten lil alemin. İndi Kur'an ayet ayet beyinat, zahir oldu nice türlü mucizat. Evvela ol kim mübarek cisminin, gölgesi düşmezdi yere resminin. Nur idi baştan ayağa gövdesi, bu ayandır nurun olmaz gölgesi. Hem mübarek başı üzre her zaman, bir bölük bulut olurdu sayeban. Her nere varsa bile varırdı ol, başı üzre daima dururdu ol. Ol mübarek gözlerinde mucize, nicedir ol dahi eydeyim size. Nice kim önünde görürdü ayan, öyle ardında görürdü ol hemen. Vahiy için indikte Cibril-i Emin, gökten ayrıldı saatte hemin. Cebrail'in kokusunu alırdı ol, vahiy için indiğini bilirdi ol. Depredecek dudağın ol mahuveş, deprenirdi gökte hem kursu güneş. Dokunacak saçına bad-ı saba, misku amberden dolar idi heva. İnci dişleri şuaından gece, iğne düşse bulunurdu ey hoca. Sadr-ı nurundan karanu geceler, yolda yürürdü yiğitler kocalar. Çün işaret kıldı ol mahbubi hak, parmağıyla aya oldu iki şak. Terlese güller olurdu her teri, hoş dererlerdi terinden gülleri. Dikti hurmayı hem ol şah-ı cihan, diktiği saatte yemiş verdi hemen. Dikti hurmayı hem ol şah-ı cihan, diktiği saatte yemiş verdi hemen.
Mucizatı haşre dek dinse müdam, nice haşr olsa buna değmez, nice haşr olsa buna gelmez hitam. Mucizatı haşre dek dinse müdam, nice haşr olsa buna gelmez hitam. Ger dilersiz bulasız oddan necat, aşk ile derd ile edin es-salat. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah. Süleyman Çelebi Hazretleri'nin Vesiletün Necat adlı Mevlid-i Şerif okumaları 8. bölümde kaldık. Bir dahaki dersimizde inşallah oradan devam edeceğiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.